Arkadaşlar bugün Sigma'ya karşı ne veriyorlar diye tepkilerini ölçeceğiz. O zaman videoya geçelim. Ama öncelikle Sigma size bir şey söylemek istiyor.
Arkadaşlar kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.
Şöyle, evet, bugün sizlerle birlikte bir dakika, partiye girelim bir tane. Bugün sizlerle birlikte Sigma karşılığında ne verecekler ona bakacağız. Bir partiye girelim. Bunu olmaz istemiyorum bunu. Bunu da istemiyor. Şöyle Moonlight YouTuber'ımız yok ya. Galaxy girmeye çalıştım. Dünya zaten dolu diyor. Nehir'e gidelim. Bakalım. Kim varmış? Evet. Yüklensin. Hem. Ha, kimse yok mu? Bir yukarıya bakalım. Ona göre çıkacağım. Yukarıdadır belki. Birbirlerini mi kovalıyor? Bir kişi, iki kişi. Bir kişi birbirlerini mi kovalıyorlar bunlar? Allah Allah. Gotik kedi. O da ne ya? Ne yazacağım şimdi? Ne? Ne? Bu gün kanalıma bir video çekiyoruz. Hediye diye biri var. Allah Allah. Dolu taşıyor. Bir ben geldim. 100 kişi geldi ya. Allah Allah. Hediye ne oluyor? Ne? Gökkuşağı mı kusuyor? Neyse. Oo, bir fotoğraf çekinelim hemen. Evet. Sevgi önüne geçmiş. Şuraya bir kalp koyalım küçük. Yollayalım. Ana. Bir sakin buna bayılmış. Çok iyi. Bugün hep bundan yazmaya baktım. Bugün kanalıma için bir video çekiyoruz. Aa, bir sağda dosya gönderdi bile. Rengarenk koyun. Abicim rengarenk koyun. Bari efsanevi verdin. Verseydin ya. Küçük oldum. Güzel, bunu ancak veririm sana. Bak efsanevi yine de. Bence kabul et.
Allah Allah, ne diyor? Bakayım. Bende yok. Anladık, sende yok ki. O zaman niye almıyorsun sen? Ne koysak? Squeaky mi koysak? Squeaky. Ona kalp koyalım. Çıktım ya. Alp. El. Horus Şahin. Ya üzgünüm ya. Horus Şahin'i ayıcık karşılığında veremem zaten de zaten tepki örtmek için de bu. Hediye verdim de. Bu da yaygın. Bugün kanalım için bir video çekiyoruz. Ya üzgünüm. Neyse. Şimdi devam edelim. Sigma'yı alalım. Sahte diyor bana. Kızacağım ona. Öf ya, gıcık oldum. Hediye bana sahte dedi. Gerçek video çekiyoruz arkadaşlar. Abone olun ve like atarsanız belki onun karşısına çıkarız. İnşallah çıkarız. Arkadaşlar inşallah kendini videoda bir görür, gösterir. Arkadaşlar şimdi tek boynuzlu at koyalım. Ata Yıldırım PKX'de yazalım ki anlasın diye. Anlasın. Yıldırım oluyor. Yıldırım olmuyor. Oluyor. Yanlışlıkla. İyi girelim. Tamam. Evet. Evet. Yıldırım PKX'de demedik ama. Kanal yazamıyoruz. Kanalım yazamıyor. Bakın. Durun bir dakika. Çıkartalım. Nerede hediye? Hediye nerede ya? Bugün anlasın, bugün kanalıma video çekiyorum diyeyim de. Kanalım için bir video çekiyorum. Video çekiyoruz yani. Onlar konuşuyor. Ben bir şey gördüm sanki de. O mu? Bilmiyorum. Neyse. Bir ben petleri... Heh. Aa, evet oymuş. Hediye. Ha, nereye gitti ya? Ha, orada. Hediye, hediye.
Ben dünyanın kraliçesi diye biri istek gönderdi.
Baksana profesör Doktor Ayşe demiş ki
Hediye sahte sahte dedi ya.
sedef hastaları tamamen yok edecek ve kesin çözüm olabilecek hiçbir bitkisel fonksiyonel tedavi yoktur diyor.
Ama sahte dedi ya. Çok oldum. Kaçayım. Sahte diyor hala.
Bitkisel vesaire filan.
Öf ya, sahte olmadığımızı gösterelim arkadaşlar. Sahte diyor bana, sahte.
Aşkım ne kadar hafifletirse ve ne kadar az büyüyebilirse o da bizim için çok ideal, değil mi?
Tamam, ben de bazı kişileri sahte diyorum ama onlar gerçekten video çekmiyor. 3'te 1 yani.
Ha, birinci böyledir.
3'te, hatta 3'te 2'si olabilir. Ha, Anila diye biri bana istek gönderdi. En azından bir efsanevi verdi. Ona kalp atayım bari. Üzgünüm dedim. Neden diyeceğiz? Neden dersen? <laughs> Neden? Onayladı ya. Ona yine de bir hediye vermek istiyorum. Belki binilebilir blob verebilirim. Aa, el sallıyor. Ona veririm bunu. Üzgünüm dedim ona. Bu senin için. Bu senin için. Beni mutlu etmek benim hoşuma gidiyor ya. Aa, tek bonus parti mi? Ver bakalım. Böyle dedim. Aa, çok tatlısın. Anila, beni izliyorsan. <laughs> Teşekkürler. Rica ederim. Görüşürüz arkadaşlar.